E-Ticaret Fuarı WORLDEF İstanbul'da kapılarını açtı.
Biz bu işi sekiz seneden beri gerçekleştiriyoruz. Ee, iki bin on altıdan beri ve on birincisi bu.
Uluslararası E-Ticaret Platformu WORLDEF tarafından İstanbul Yenikapı'da yılın en büyük e-ticaret etkinliği düzenleniyor. WORLDEF Başkanı Ömer Nart, Akit T V'ye özel açıklamalarda bulundu.
Burada şu anda otuz dokuz ülkeden totalde yirmi bir bin küsur kişi var ve e, iki yüze yakın stand var, e, iki yüzün üzerinde konuşmacı var. E, bunların da to- totalde yüzde otuz beş kırkı yabancı. Dolayısıyla tam anlamıyla uluslararası bir, bir etkileşim yakaladık diye, diye, diyebiliriz. Biz bu etkinliği Ticaret Bakanlığı desteğiyle gerçekleştiriyoruz.
Dünyanın en büyük fuarları arasında yer alan WORLDEF İstanbul, e-ticaret ekosisteminin profesyonel isimlerini bir araya getiriyor. O isimlerden birisi de Uluslararası İş Geliştirme ve Strateji Başkanı Ramazan Altınay'dı. Altınay, Akit T V'nin sorularını yanıtladı.
Türkiye'deki büyük oyuncularla hem globaldeki büyük oyuncularla beraber burada buluşma, onlarla strateji geliştirme ve iş yapma olanakları buluyoruz.
Fuarda eş zamanlı üç sahnede iki yüzden fazla konuşmacı tecrübelerini paylaşıyor. Etkinlik alanında kurulan standlarda dört yüz elliden fazla parakende markası üreticileri, tedarikçiler e-ticaret odaklı ürün ve hizmetlerini sergileme fırsatı buluyor.